Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karbonatla sirkenin karışımını göreceğiz. Arkadaşlar dün video atamadım. Ondan özür dilerim. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Artık başlıyorum şöyle. Arkadaşlar ilk sirkemiz, aman karbonatımızı alıyoruz.
Önce sirke.
Önce sirke, özür dilerim. İnşallah.
Doldur.
Öf, değişik koktu.
Tamam.
Arkadaşlar bu aralar sirke gerekli oluyor. Arkadaşlar şimdi köpük kokladım.
Hadi. Dök hemen, sonra geri çekil.
Tamam.
Dök oradan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu görüntü.
Hadi.
Arkadaşlar şu an ben bunu elime koysam acıtır. Ha, çok koymayalım. Gerekli oluyor. Gördüğünüz gibi arka de, değmek he, bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz. Arkadaşlar şu anda tepkime de ve asitlendi, burada gözüküyor. Kamerada pek belli oluyor mu bilmiyorum.
Ama çok kötü koktu arkadaşlar ya.
Bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar.
Size şöyle
Ama bu sefer sirkesini azıcık çok koyacağız. Azıcık çoğaltacağız yani öbüründekinden. Arkadaşlar şöyle.
koy. Tamam tamam.
Oh, çok oldu. Arkadaşlar şimdi döküp kaçacağız. Of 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 of. Öf, çok kötü koktu arkadaşlar. Şu an sirkeyle karbonatın.
Siz de yapıp Instagram'dan bize gönderebilirsiniz.
Aynen. Arkadaşlar bir de hemen şu bitsin, duyurularım var. Ve, ve çok değişik koktu.
Ee, en baştaki sirkeden kalan bu kadar.
Sirkeyi de alıp götürüyor aynı zamanda. Biraz daha kabartma tozu dök. Yapma, e, tek ihtiyacınız olan bardak, şişe vesaire, elma sirkesi, karbonat. Elma sirkesi değil, herhangi bir sirke olabilir.
Şöyle. Aynen. Üzüm sirkesi falan olabilir. Arkadaşlar e, şurada ya da burada abimin kanalı olacak. Arkadaşlar e, şurada ya da burada benim de kanalım olacak. Takip ol takip edip beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar takipte kalın, hoşça kalın.
Gördüğünüz gibi böyle çay oldu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayağı güzel ya. İçince var ya.